Hepinize selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın gerektirmeden çok pratik, çok lezzetli sultan sarması tarifi veriyorum. Bütün detayları püf noktaları ile sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizler atlamadan videoyu izlerseniz bütün detayları kaçırmamış olursunuz. Şimdi dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Bir karıştırma kabının içerisine bir su bardağı soğuk sütü alalım. iki poşet toz krem şantiyi ekleyelim. Toz krem şantiyi ekledikten sonra mikserin ucuyla elimizde şöyle önce biraz karıştıralım, tozlar etrafa saçılmasın. Daha sonra mikserin yüksek devriyle dört beş dakika aralıksız çırpalım. Böyle koyu kıvama gelinceye kadar çırpmaya devam edelim. Hazırladığımız krem şantiyi buzdolabına bir on beş yirmi dakika dinlenmeye, soğumaya bırakalım. Bu arada eğer kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız ayrıca çok sevinirim. Hazırladığımız krem şantiyi buzdolabına kaldırdıktan sonra büyük bir tepsinin üzerine iki su bardağı Hindistan cevizini serpiştirelim. Kullandığım tepsi ölçüsü otuza kırk santim baklava tepsisi. İsterseniz büyük boy fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Bir spatula ya da kaşık ile Hindistan cevizini güzelce yayalım. Her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra üzerini basalım, sıkıştıralım. Tepsiyi kenara bırakalım. Tepsiyi kenara bıraktıktan sonra hemen çikolatalı muhallebiyi hazırlamaya geçelim. Uygun bir tencerenin içerisine bir litre sütü alalım. Bir su bardağı tepeli olacak şekilde un koyalım. Yani bir su bardağı artı bir yemek kaşığı olarak da ayarlayabilirsiniz. Kuru malzemeleri eleyerek eklersek topaklanma olmayacaktır. Unu ve kakaoyu mutlaka eleyerek ekleyelim. üç yemek kaşığı kakao kullandım. Onu da elekten geçiriyorum bir güzel. Bir su bardağı toz şekeri ekledikten sonra çırpıcı ile topaklar kalmayıncaya kadar karıştıralım. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Un ve kakao güzelce eriyinceye kadar, topaklar kalmayıncaya kadar karıştıralım. Ocağın altını açalım. Orta ateşte fokurdayıncaya kadar karıştırmaya devam ederek çikolatalı muhallebimizi pişirelim.
Kıvamı koyulaşıp fokurdayıncaya kadar karıştırmayı bırakmayalım lütfen. Aksi takdirde hem dibi tutacaktır hem de e, muhallebimizde topaklar oluşacaktır. O yüzden karıştırarak pişirelim. Muhallebi fokurdadıktan sonra ocağın altını kapatalım. yetmiş gram sütlü çikolata, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. Tereyağı, çikolata ve vanilyayı çırpıcı yardımıyla muhallebiye güzelce yedirelim. Baktığınız muhallebinizde ufak tefek topaklar var. İsterseniz blenderdan geçirerek pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Kıvamı çok daha güzel olacaktır. Hazırladığımız çikolatalı muhallebiyi hiç bekletmeden e, Hindistan cevizi serpiştirdiğimiz tepsinin üzerine güzelce gezdirelim. Güzelce yayalım. Bir spatula ya da kaşık yardımıyla yayabilirsiniz. Yalnız dikkat edin, e, şöyle düzeltirken Hindistan cevizlerini içerisine kaçırmayın. Alt katmanında kalması gerekiyor Hindistan cevizleri. Dikkatli bir şekilde ve eşit bir şekilde yayalım, üzerini düzeltelim. En az otuz dakika buzdolabında soğutalım. İyice soğuduğundan emin olmanız gerekiyor. Şöyle dokunduğunuzda sıcaklığı kesinlikle hissetmiyor olmanız gerekiyor. Tamamen soğuyan muhallebinin üzerine ilk başta çırptığımız e, krem şantiyi üzerine spatula ile eşit bir şekilde yayalım. Krem şantisini düzgün ve eşit bir şekilde yaydıktan sonra tepsiyi tekrar buzdolabına kaldıralım. Eğer zamanınız varsa iki saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Eğer zamanınız yoksa tepsiyi buzdolabının buzluk kısmında otuz kırk dakika dinlendirerek de işlemi tamamlayabilirsiniz. En güzeli iki saat dinlendirmek, hatta mümkünse akşamdan yapıp ertesi gün sarmak çok daha güzel sonuç verecektir. Böyle benim gibi acelesi olanlar için buzluk kısmı çok daha pratik oluyor, kurtarıcı oluyor. Benim gibi buzluğa kaldırıp otuz kırk dakika beklettikten sonra dilimleyebilirsiniz. Keskin bir bıçak yardımıyla iki parmak genişliğinde uzun şeritler halinde kestim. Ben dilimledikten sonra file badem ve antep fıstığı serpiştirdim. Bu kısmı tamamen size kalmış. İsterseniz sade bir şekilde de sarabilirsiniz. Bir çatal, bir bıçak ya da bir spatula yardımı ile şöyle kenardan ittirerek dikkatli bir şekilde saralım. Sardığımız sultan sarmalarını bir servis tabağına aralıklı bir şekilde yerleştirelim. Tariflerimi ve videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, küçük bir emoji de olsa yorum kısmına bırakarak bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bütün detayları atlamadan sizlere aktarmaya çalıştım. Yine de arada unuttuğum bir şey varsa ya da sizlerin tarifle ilgili merak ettikleriniz varsa yorum kısmından yazarak bana iletebilirsiniz. Ben gördükçe mutlaka dönüş yapıyorum. Sizlere tatlının dokusunu da gösterdikten sonra videomu bitireceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah tarifimi dener ve sonuçtan memnun kalırsınız.
Tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.